Selamlar herkese. 4 Ekim 2023 New York Times'ın zor sudokusunu siz de çözmek isterseniz linki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi çözüme geçelim. Birlerden başlıyorum. Önce not tutuyorum. Nerelere gelebileceğini, satır, sütun ve kutu içerisinde nerelere geleceğini belirliyorum. Daha sonra eleme işlemini yaparak çözmeye çalışıyorum. Şunlardan bir tanesi 1. Bir kutuda 4'ten fazla hücreye geliyorsa genellikle yazmıyorum. 3 veya daha altında ihtimal varsa ancak o zaman not tutuyorum. 1 ile ilgili başka söyleyeceğim bir şey yok gibi duruyor. 2'ye bakalım. Evet, bunlardan bir tanesi 2. Böyle 2. Başka, evet, bunlardan birisi 2 olacak. 3'ü inceleyelim. İncelemeyelim. 4'e geçelim. Bu iki hücreden birisi 4. Şöyle 4. Bunlardan biri 4. Başka var mı? Başka galiba yok. 5'e geçmeden önce bir şey gördüm. 1, 6 ve 7. Bakın bu 3 hücreye gelemez. Buralar zaten dolu. Geriye bu 3 hücre kalıyor. Demek ki buralar kesinlikle 1, 6, 7 olacak. Sırayı bozdum ama görmüşken yazmak istedim. Buralar kesinlikle 1, 6, 7. Geriye ne kalıyor? 3, 4 ve 9 kalıyor. Buralarda 3, 4, 9 olacak. 3, 4, 9 böyleyse 2 ve 5 mi kaldı? Evet, 2, 5 kaldı. Bura 2, burası da 5 olmalı. Şimdi 2'ye bir daha döndüm. Değil, değil. O zaman şunlardan birisi 2'dir. Olmaz. Bunlardan biri 2. Evet. Şimdi 5'e geçebiliriz. Değil, değil. Bu hücre 5'miş. Burası 5 olur. Bu hücre 5. O zaman bura 1'dir. Burası 5. Ve galiba 5'leri bitirdik. Evet. Şimdi 4'e bir daha dönüyorum. Çünkü buraya 5 yazdıktan sonra artık bu kutuda 4'ün ihtimalleri bunlardan 2'ye düştü. Bunlardan birisi olacak. Dolayısıyla buralar 4 değildir. O zaman bu iki hücreden birisi 4 olmalı. <clears throat> Şöyle bir daha baktım. 4 ile ilgili bir yazacağım bir şey var mı? Evet. Bunlardan birisi 4 olur. Başka da yok. 1 yazdık. 1'e bakalım. Bunlardan birisi 1. Ve bu kadar. Evet. Başka yazdığımız bir şey de sanırım yok. 5'i bitirdik. 6'ya devam edebiliriz. Bu iki hücreden birisi 6 olacak. Bunlardan birisi 6'dır. Dördüncü kutuda bu hücreler 6 olamaz. Dolayısıyla bu ikisinden birisi 6 olacak. Bunlardan birisi 6 olacağı için bu hücre artık 6 değildir. Silebiliriz. Ve 8. 7. kutuda 6'nın gelebileceği tek bir hücre kaldı. O zaman ikinci sütuna bakalım. 6 nerede olabilir? Şu 3 hücreden birisi olacak. Tamamdır. 7'yi şöyle bir incelersek bunlardan birisi 7. Başka, evet, bu ikiliden biri 7 olmalı. Böyle 7'dir. <clears throat> Tamam. İkinci satırda 7'yi incelersek bu hücreler 2 olamıyor. Buralar zaten dolu. Geriye bu iki hücre kaldı. Bu ne demektir? Bunlardan birisi 7 olacağı için bu iki hücre aynı zamanda ikinci kutunun da hücreleri. Dolayısıyla ikinci kutunun da aslında 7 ihtimallerini bulmuş olduk. Yani ikinci kutuya göre de 7'ler bunlardan birisi olmak zorunda. Evet. 7 galiba tamamladık. <clears throat> 8 diyelim. Bu üçlüden birisi 8 olacak ve burada dikkat ederseniz 4, 7, 8 üçlüsü oluştu. Bir triple mevcut. 4, 7, 8 kesinlikle buraya gelecek. O zaman buralara ne kalır? 6 ve 9 kalır. Evet. 8'den devam edelim. Sonra şu çifti inceleriz. Değil, değil. Bunlardan birisi 8. O zaman bu ikiliden birisi 8 olacak.
Burası aslında 8 olmuyor benzersiz dörtgenden dolayı ama şimdilik kalsın. 8, 8, 4, 8 oluyor. Evet, çaprazlama benzersiz bir dörtgen oluşuyor ama şimdilik kalsın. Burası 8 değil ama onu görmüş oldum. Evet, nerede kaldık? Değil, değil. Bunlardan birisi 8, 4 de bu iki hücreye geliyor. Dolayısıyla burada 4, 8 çifti vardır. Yani buradan 6'yı sileriz. 6'nın geleceği artık tek hücre burası. Şuradan da 6'yı eleyelim. 1 böyle, 7 böyle. <clears throat> Galiba 8 başka kalmadı. 9'u inceleyelim. 9 bunlardan bir tanesi. <clears throat> Şöyle 9 olacak. 9, evet, bu üçlüden birisi 9. İkinci sütuna göre buralar 9 olamıyor. Dolayısıyla bunlardan biri 9 olmalı. O zaman evet, şu 6 9'a bir bakalım. Birinci sütunu incelersek 6 9 çifti zaten var. 4 5'te zaten vardı. Geriye 1 2 3 7 ve 8 kalıyor. 1 2 3 7 8. İşimize yarar mı? 1 ve 7'yi silelim. 2 3 8. Çok bir işimize yaramadı. 8 olmaz. Çünkü 8 bunlardan bir tanesiydi. Evet, burası ya 2 ya da 3 olacak. İkinci satıra baktığım zaman 1, 3, 7 ve 9. 3, 7 gelmez. 1, 9'dur. 3, 7, 9. Burada zaten 1, 3, 7, 9. Evet, hepsi oluyor. 9. kutuyu incelersek eksik rakamlar 3, 4, 7 ve 9. 4, 7 gelemez. 3, 9 olabilir. 3, 4, 7, 9. 3, 4, 7. 8. satıra bakalım. 2, 3, 8, 9. 2 gelmez. 3, 8, 9 ama yani işimize yaramaz gibi. 3, 4, 7, 8, 9. Burası da 3, 4, 9 oldu. 4, 8 çifti var ikinci kutuda. 1, 3, 7, 9 eksik. Şunları da yazalım. 1, 3, 7, 9. Evet.
Tamam. 8. kutuda 2 bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla burası 2 olamaz. Geriye zaten tek bir hücre kaldı. Artık burası 2 olacak. Nereye kaldı? Şöyle ve şöyle. Evet. Tamam. Burası da 1, 3, 7, 9. Tabii 1 değil. 3, 7, 9. Bu ikisi aynı sayı. <clears throat> Buralar 7 olamaz. Çünkü 7 bunlardan birisi olarak işaretlemişim zaten. Evet. Şimdi nereye bakalım? Bu 3 hücreyi doldurursak 3, 4, 9. Tabii 4 değil. 4 bunlardan birisi. 4, 7, 8 üçlüsü vardı. 3, 9 kalır. Şöyle bir yazalım. 3, 9. Tamam. 3, 9 çifti oluştu. Artık buralar 3 ve 9 olamaz. Ne kalıyor? 1, 4, 6 ve 7 kalıyor. Hemen dolduralım. 4, 7'ymiş. 1, 4, 6, 7. Bura 1, 7 değil. Burada 7 olmayacak. Tamam. 1, 4, 6, 9. İşimize 3, 4, 6, 9. Nereye baksak? 3, 4, 7, 9. Ama oradan bir şey çıkmıyor gibi. <clears throat> Şöyle bir dolduralım yavaştan. Belki bir şeyler görürüz. 1, 4, 6, 9. 3, 4, 7, 8, 9. Bir de buraya bakalım. 4, 7, 8, 9. 3, 7 ve 9 olmuyor. 4, 8. Evet, 4, 8 çifti var burada. Burada bir 4, 8 çifti olduğu için bu hücre 4 olamaz. Artık bu kutuda 4 bunlardan bir tanesi. 8 de bunlardan bir tanesi. Yani burada bir 4, 8, bu satırda 4, 8 çifti oluştu. Buralar 4 olamayacak. Yani 7'ymiş. Evet. 3, 4, 9. <clears throat> <clears throat> Burası 4 değil, evet. 3 9 çifti var. O zaman burası 4'tür. Dediğim gibi burada bir benzersiz dörtgen var demiştim. 8 olamaz diye de eklemiştim. 4 de olamaz. Burası sadece 7. Benzersiz dörtgenin ne olduğunu merak ediyorsanız daha önceki birçok videomda anlattım. Ulaşabilirsiniz eski videolarımdan. Çok sık karşılaştığımız bir durum. Yani mutlaka bilin. İşinize gerçekten yarayacaktır. Şimdi tamam. Ne kaldı? Şöyle bir baktım. 2, 3, 8, 9. 1, 2, 3. 3 <clears throat> bunlardan bir tanesi. O zaman şöyle, hatta 2 hücre boş. Ne kalmış? 3, 8 kalmış. Evet. Onu bir yazalım. 3, 8. Buradan sanki bir bağıntı çıkar gibi ama 1, 2, 3 ve 7. Evet, 7 gelmez gelmez. 7 burası. Burada 1, 2, 3. Yani sadece 2, 3 olacak. Artık 7 sadece burada var. Tamamdır. 1, 2, 3, 7. 1, 2, 3, 7. 3, 8 çifti var. Yani 3 bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla burası bu iki hücre 3 olamaz. 1, 7, 1, 2, 7. Şöyle artık bir dolduralım. 1, 2, 1, 2, 6, 9. Şimdi 2 böyle. Yine basit bir şeyi görmüyorum kesin. Acaba hangisini? Çok fazla 3, 9 var gibi. Ben şuna bir renk vereyim. Kırmızı diyeyim. O zaman bu yeşil olsun. Bu kırmızı olur. Bura yeşil olur. Burada yeşil olur. Demek ki bu hücrede yeşil olacak. Başka, evet, burası kırmızıdır. Başka var mı böyle? Şunlardan biri kırmızı olacak. <clears throat> Evet. Nerede tıkandık acaba? 7 böyle. Yani bir teknik aramak istemiyorum çünkü New York Times'ın sudokularında teknik çok çok nadir oluyor. Dolayısıyla hiç o işe girişmek istemiyorum. Normal bir şekilde acaba çıkar mı? Evet, her zamanki gibi ben görmedim basit olanı. 3 9 çifti var. Burası 9 olamaz. 1 olacak ve artık sudoku ne oldu? Açıldı. Yeşillerin hepsi 9 olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla kırmızılar da 3'tür. Temizleyelim bakalım. 4'müş, 3. <clears throat> İşte bazen çok basit şey bile göremiyor insan. Bu da gereksiz bir vakit kaybı yaratıyor. Ve evet, Sudoku'yu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.